Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Köpekler havlarken kediler miyavlarmış. Kuşlar hiç dayanamaz, cik cik öterlermiş. Arabalar düt düt diye giderken tren çuf çuf eder, hayal kurmayı seven çocuklar gökyüzüne uçarmış. Masal dedikleri biraz gerçekmiş, biraz hayalmiş. Hayal gerçek paylaşalım, masalımızı anlatalım. Açalım masal kapımızı, girelim içeriye. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Buradan çok uzaklarda, dağların eteğinde bir fidanlık varmış. Bu fidanlıkta yaşarmış küçük erik ağacı. Bu fidanlıkta daha birçok meyve ağacı birlikte büyürlermiş. Hangi ağaçlar dediğinizi duyar gibiyim. Elma, portakal, kiraz, vişne, ceviz, daha bir sürü ağaç bu fidanlıkta mutlu mutlu yaşarlarmış. Günlerden bir gün küçük erik ağacı uyanmış, gözlerini açmış, bir sağa sallanmış, bir sola sallanmış, bir öne, bir arkaya derken yapraklarıyla yanındaki portakal ağacını gıdıklamaya başlamış. Portakal ağacı kıkır kıkır gülmeye başlamış. Dikkat et arkadaşım, dalların beni gıdıklıyor demiş. Bunu duyan erik ağacı hem şaşırmış hem utanmış. Arkadaşından özür dilemiş ve düşünmeye başlamış. Her gün yaptıklarımdan farklı bir şey yapmadım diye düşünürken arkadaki büyük elma ağacı seslenmiş erik ağacına. Erik ağacı, büyüyorsun, her gün biraz daha büyüyorsun demiş. Büyümek güzeldi ama yapraklarımı, dallarımı hareket ettirmeden yaşamak çok zor olacaktı. Daha dikkatli, daha kontrollü olmalıyım dedi erik ağacı kendi kendine. Keşke, keşke bir bahçede yaşasam dedi ve o kadar çok içten istedi ki bir gün bir kamyon yaklaştı fidanla. İçinden bir dede ve bir çocuk indi. Yaklaştılar erik ağacının yanına. Aldılar erik ağacını, bindirdiler kamyonun kasasına. Az gittiler, uz gittiler. Dere tepe düz gittiler. En sonunda bir bahçeye vardılar. Çocuk o kadar heyecanlıydı ki kalbi güm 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 atıyordu.
Hemen gitti, küreğini getirdi ve toprağı kazmaya başladı. Dedesiyle birlikte diktiler küçük erik ağacını. Çocuk koşup hemen bir kova su getirdi ve döktü erik ağacına. Bu erik ağacının çok hoşuna gitti. Çok mutlu oldu. Çocuk hemen ayağa kalktı ve sarıldı. Benim canım ağacım deyince minik erik ağacı daha da mutlu oldu. Etraftaki ağaçları dedesine gösterdi çocuk. Annemin ağacı senin ağacından küçük. Benim ağacım da annemin ağacından küçük dedi dedesine. Küçük, büyük, daha büyük. Etrafına bakındı küçük erik ağacı. Gerçekten de çocuk haklıydı. Bahçedeki en küçük ağaç oydu ama hiç şikayetçi olmadı. Bir sağa sallandı, bir sola sallandı, bir öne, bir arkaya sallandı. Hafifçe gerindi. Hiç sorun yoktu. Mutluydu burada. Anne ağaç ve dede ağaç da sevgiyle kabul ettiler küçük erik ağacını. Günler böyle gelip geçti, erik ağacı büyümeye devam ediyordu. Sonbaharda yaprakları düştü, kışın biraz üşüdü. İlkbaharda çiçekler açtı. Yazın meyve vermeye başladı. Dallarında kuşlar yuva yaptı. Maymunlar hoplayıp zıpladı. Köpekler gölgesinde uyudu erik ağacının. Erik ağacı mutluydu. Hatta bir sincap gövdesine yuva yapmıştı. Asıl olanlar da bundan sonra oldu. Neler mi oldu? Dinleyelim bakalım. Sincap, kendime ne kadar güzel bir yuva kurdum. Burada çok mutluyum. Buradan beni hiç kimse gönderemez dedi. Hemen kuş geldi. Cik cik cik, burası benim yuvam. Lütfen buradan gider misin? Derken maymun söze karıştı. Burası ikinizin de değil. Burası benim evim, benim yuvam dedi. O o o, cik cik cik, vik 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 derken ortalık karıştı. Bahçedeki bütün ağaçlar yapmayın, etmeyin deseler de hiç dinlemediler, hiç duymadılar. Küçük erik ağacı üzüldü. Erik ağacı, lütfen beni dinleyin. Benim dallarımda ve gövdemde yaşamak istiyorsanız Derken kuş hemen sözünü kesti erik ağacının. Cik cik cik, buraya önce ben geldim. Burası benim yuvam derken sincap itiraz etti. Maymun söze tekrar atladı ve ortalık tekrar karıştı. U u u, cik cik cik, vik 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 derken erik ağacı hem sinirlendi hem öfkelendi. Hızlıca dallarını bir salladı, üstündeki bütün hayvanları aldı karşısına. Bana bakın dedi. Benim dallarımda ve gövdemde yaşamak istiyorsanız birbirinize saygı duymanız gerekiyor. Ben artık büyüdüm, koskocaman bir ağaç oldum. Hepinize yuva olabilirim dedi. Benim gövdemde ve dallarımda mutlu mu yaşamak istersiniz? Yoksa çevrenizdekileri, bu bahçedeki tüm ağaçları ve hayvanları üzerek mutsuz olarak mı yaşamak istersiniz? Hangisi diye sordu. Kuş, sincap ve maymun birbirlerine baktılar. Yaptıklarından çok utandılar. Doğru kararı verdiler. Doğru yolu buldular. Mutlu mutlu yaşamaya karar verdiler bu bahçede. Bundan sonra bu bahçede çok hayvanlar geldi. Erik ağacı hepsine yuva oldu. Mutlu mutlu yaşamaya devam ettiler. Masalımız da burada bitti çocuklar. Hoşça kalın.